Griff çıktı. Arkadaşlar buradaki, inanın buradaki kutulardan hiçbirini açmadım. Gördüğünüz gibi dükkandaki küçük ücretsiz kutuyu açtım ve Griff çıktı. Ha, bir tane daha gelmiş. Griff çıktı ya, inanamıyorum. Arkadaşlar yemin ederim Griff çıktı. Kanlı canlı Griff çıktı. Hemen hemen birilerine hava atmalıyım. Arkadaşlar Griff çıktı. Küçük kutudan. Küçük kutudan videodayım. Küçük kutudan videodayım. Abi. Arkadaşlar bari bari sizinle görevleri yapayım. Birkaç tanesini yapayım. Bir de şunu yapayım. İnanamıyorum. Emre şaşırdın mı?
Evet.
Seni videoya alayım mı?
Aha.
Tamam tamam. Ara sıra sen de konuşursun. Gel gel. Sevindin mi? Sevindin mi?
Evet.
Öyle he deme bak. Doğru düzgün şeyler söyle.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Sevinmedin mi?
Sevindim.
Öyle şeyler söyleme deme dedim ya.
Sevindim dedim ya.
Hayır öyle şeyler söyleme. He sevindim öyle deme.
Evet.
Neye gülüyor ya?
Open for business.
Arkadaşlar ben de kutuyu açtım, gözlerime inanamadım. Tamam.
Open for business.
Arkadaşlar bu videoya özel umarım on beş like gelir. Ee, internet kasıyor. Ee, tamam. Hadi. İnternet kasıyor biraz ama neyse. Şu an neşem yerinde. kırk bir saniye kaldı. Yakından saldırı yapmamız lazım. Yapmam lazım.
That's coming out of your paycheck. I O U. Five percent discount on selected items.
Tamam, on iki saniye. Hadi. on iki, yüzde on iki kaldı. on beş saniye. Yakından saldırı yaparsam alırız. Hadi üç, Hayır ya, internet kasıyor. Ya. Neyse. Keyfimi bozamaz şu anda hiçbir şey.
Another day.
Arkadaşlar bir de daha önce yüklediğim, daha önceki videom yükleniyor bir tane. Ee, şey şeyi kazanmıştım arkadaşlar. Ee, ay e, Squid Game'i kazanmıştım. Onun videosunu çektim attım. Ee, umarım izlersiniz ve beğenirsiniz. Ee, tamam. Ee, neyse. Bella oldu. Ee, tamam. Onun yanına yaklaşarak iyi vurursam alabiliriz. Tamam.
Everything is fine. We are closed. Ooh, I have just what you need.
Bu hesabı güzel bir karakter çıkacağını bekliyordum. Ama küçük kutudan beklemiyordum. Tamam. Kazandık. Tamam, ilk yüz jetonumu aldım.
Everything's for sale.
Eee, tamam. Arkadaşlar bir de yarın bu yeni Brawl Pass geliyor. Ee, yeni Brawl Pass geliyor yarın arkadaşlar. Yeni taşlarımı biriktirip Brawl Pass alacağım ve size kutu açılımı yapmak istiyorum.
Oh yeah, just keep buying.
Ee, neyse. İnternet kasıyor. Kasıyor da kasıyor. Efendim Eymen.
Ben gideceğim, ben kazacağım.
Nereye gideceksin? Televizyon mu izleyeceksin Eymen?
Ama kazacağım.
Tamam, yaparsın. Ne dediğini anlamadım ama.
How may I help you?
Sen de mi izleyeceksin?
Ben ben kalacağım.
Evet, sen kazanacaksın. Arkadaşlar diyor ki ben bu oyunu kazanacağım diyor.
Benim.
I'll be right with
Yok Eymen, olmaz.
Yok abi benim.
Oh, yeah, just keep buying.
Arkadaşlar birazcık bekleyin lütfen.
Hayır ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, bir işim vardı, onu halledip geldim. Ve bu uzun sürdü.
Uh, no, don't. I'll be right with you.
Neyse.
Oh, yeah, just keep buying.
Bu maçı da kaybettik.
Only the best deals.
yirmi jetonu aldık. Ha, geldin mi Emre? Cevap versene.
Hayır. Hayır abi.
How may I help you?
Geldim de. Allah Allah.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ne diyeceksin başka? Halay başı kim diyeceksin?
I am a creature of
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Gerçekten yapacak mıydın?
Halay çekmeyi biliyorum. Tabii ki de yaparım.
Kim, kimden öğrendi acaba?
Everything's for sale.
Tamam, şu anda gayet iyi gidiyoruz. yüzde yetmiş üç. Emre griff çıktı, söyleyecek bir şeyin var mı?
Abim gibi çıkınca abim yatak, yatağın üstünde zıpladı.
Hmm. Onu söylemeseydin iyiydi ama.
Out of your paycheck.
Ne yapayım, çok sevindim.
I'll be right with
Emre küçük kutudan ha. Sana bir keresinde küçük kutudan Byron çıkarmıştım.
business.
Küçük kutudan ne, ne ara Leon çıkardı?
Eskiden şey çıkmıştı mıydı? Ha Gale'de Gale
Ha aynen aynen. Aynen.
Gale'de
I'll be right with you.
Ama o eskiydi Emre. Eski Brawl Stars'ı.
abi kendi kendine silmiştim.
You try, you buy.
Niye sildin?
Şarjım da vardı.
Arkadaşlar bütün efsaneler vardı. A, pardon efsane diyorum. Gizemliler vardı.
Gizemli varsa
I, I have the money. Don't worry.
Tamam geber geber. Şarjım azaldı. Neyse.
Oh, yeah, just keep buying.
Tamam. Arkadaşlar bugün mutluyum. O yüzden kardeşim bir tane büyük kutu açtıracağım. Aç. Hayır hayır, mega değil, büyük. Ondan da bir şey çıkıyormuş.
Ee, e.
Ee, hesaplaşma haritasında tamam. Bir görev var. Savaş kazan. Tamam. Girifle yapacağım. Hem Griff'in kupası az. Bu hem önüme botlar çıkar. Onunla yapıp kasabilirim.
You try, you buy.
Görünmez olma. Görünmez. Tamam. Şimdi avcı gir. Avına yaklaşır ve onu orada öldürür. Tamam, öldürür.
No refunds! Three coins.
Tamam. Şunu da alalım. Bot işte.
You cost me a sale.
Hayda, öldük. Neyse.
How may I help you?
Bım bım.
Oh, another customer!
Ortaya gidip küpleri alayım. Avantaj sağlar. Görünmezken gidersem eğer daha iyi olur. Neyse topla. Yakından daha çok vuruyor. Gir.
Oh, I, I have the money. Don't worry.
Hayır ya, az kalsın ölüyordum. Hayır hayır öleceğim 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 öleceğim. Devar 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 devar. Şansa bak ölmedim. Zaten bunlar bot, niye öleyim ki?
I knew I could do it.
Tamam. Ultimi kimin üstüne kullansam ölür.
Senin gücün hangisi mi gidiyor?
Herkese gitmiyor. Bu oyunun kendisi.
Refunds! Uh-huh. It's a bling thing.
Şimdi bakalım bakalım nerede bu adam? Sonra görünmez olunca önüme çıkıyormuş. Ha, buradayım.
Uh, you know, just take it up with my account.
Ultime kalmasına ne kadar kaldı olmasına?
No refund.
Neyse yüz yetmiş altı jeton yok artık.
Percent discount on selected items.
Ne? Ne? E. E.
Oh,
Yok sana kutu açmak yok bir de.
Bana dudak bükme numarası yapma. <coughs> Tamam.
Uh, you know, just take it up with my...
Gel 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 topla gel. Gel gel topla gel topla gel.
Here is your refund.
Tamam. Yetişmedim, yetişemedim.
Everything is
Tamam. Görünmezim. elli saniye içinde bu değişecek ama. Zaten ben görünmez olmaya alışıyorum. Görünmez olunca nasıl yaklaşılacağını biliyorum. Ama ama herkes görünmezken görünmezken bu birazcık zor olacak. Çünkü benim Leon'um var. O da Leon'a görünmez oluyor. Ben paracıklarımı şuraya atayım. Gel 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 gel. Hop. Geber geber geber. Tamam. bin beş yüz yetmiş canlı. Ne? yüz altmış sekiz jeton.
Discount on selected items.
Evet. Kaç tane kutu var? üç. on altı, on altı kutu var. Başka neyle görevim var? Savaş topu. Kupa kayıp neyse. <coughs> Ne? Ya söyleyeceksen konuş yani.
Oh, yeah, just keep buying.
İşaret diliyle anlatmaya çalışma. Hı. Evet evet.
Hey! Ka-ching! Everything is fine.
Tamam hadi golü atın. Ha tamam.
Oh, another customer! Winner, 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 winner!
Hepsini öldür öldü la. Tamam dur, oyunlara bassınlar onlar. Tamam.
Don't touch the merchandise! Refunds! I'll be right with you.
E niye gol atmadı ya? Neyse kazandık zaten her türlü.
I have just what you need.
Kazanırız değil mi? Ha tamam. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Güle güle.